Sizce düşman tarafından işgale uğramış kaç banka vardır? Peki kaç banka milli mücadeleye destek olabilmek için kasadaki altınlarını işgal altındaki İstanbul'dan Ankara'ya gizlice taşımıştır? O zor günlerde çiftçilerimize yardım eli uzatan, Anadolu toprağına can suyu olan kaç banka duydunuz? Ülkenin bağımsızlığı uğruna kaç banka çalışanlarıyla göğsünü siper ederek cephede en önde savaşmıştır?
Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyet'in ilanını yazıyor.
Tarımda, sanayileşmede, yeni kurulmuş cumhuriyeti ileri götürmek için yüzlerce şubesiyle Türkiye'nin dört bir yanına ulaşan kaç banka biliyorsunuz? Tüm bu soruların tek bir cevabı var. 160 yıldır hepimizin hayatına dokunan, Cumhuriyet kurulurken de, yükselirken de orada olan tek bir banka. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Hep birlikte nice yüzyıllara. Ziraat Bankası, bir bankadan daha fazlası.